Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, bugünkü videomuz TikTok'ta numara nasıl değiştirilir detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü bununla ilgili yaptığım bir tane video vardı ve e, bu videoma gerçekten çok e, sayıda e, Instagram hesabıma mesaj alıyorum. E, numaramı değiştiremedim ve şöyledir veya da böyledir, birçok e, soru soruluyor arkadaşlar. E, oradaki videomda e, eksik anlatmış olabilirim veya anlattığım e, konuyu izleyen arkadaşlar tam olarak anlamıyor. Yani orada bir sıkıntı var. O yüzden arkadaşlar bu videoyu çekme gereği duydum tekrardan. Bu videoda her ayrıntısını arkadaşlar e, dikkatli bir şekilde burada sizlerle paylaşacağım. Lütfen sizler de bu videoyu izlediğiniz zaman e, bunları tek tek dikkate alın söylediklerimi ve ona göre numara e, değiştirmeye kalkışın. Şimdi arkadaşlar birinci kural. TikTok'ta numaramızı değiştirmek için veya numara eklemek için ne yapmamız gerektiğini e, bir, iki, üç, dört diye e, tek tek anlatacağım. Şimdi TikTok hesabımıza ilk önce geçiş yapalım arkadaşlar. TikTok üzerinden e, anlatmaya çalışalım. TikTok hesabımıza geldikten sonra e, ben kısmına, yani profilim kısmına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada İbrahim nokta nokta Bulut e, TikTok hesabım. Buradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ana sayfamıza geldiğimiz zaman üstte sağ üst köşede üç çizgili noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir kere bastık. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk başta hesabımı yönet kısmı vardır. Bu herkeste vardır arkadaşlar. Buraya bastık. Şimdi burası telefon numarası, e-posta, e, şifre diye üç seçenek sunuyor bize. Bizim asıl işimiz burayla. Şimdi benim burada bir tane telefon numaram ekli gördüğünüz gibi. Şimdi bu telefon numaramı değiştirmem için ya da değiştirebilmem için arkadaşlar iki tane seçeneğim var. Bir, bu telefon numaramı değiştirmek için bu telefon numaramın aktif olması lazım. Benim yeni telefon numaramı buna eklemem için ve bunu silmem için her iki numarayı da aktif olarak gelen S M S'leri almam lazım. Yani yeni numaranın da aktif olması gerekiyor. Eski numaranın da aktif olması gerekiyor. Şimdi diyelim ki her iki numaram da aktif ve kullanıyorum. Oradan gelen herhangi mesajları görebilirim. Telefon numarasının üstüne bir kere tıkladığım zaman burada ne diyor arkadaşlar bize? Telefon numarasını doğrula. Telefon numaranızı değiştirmeden önce mevcut numaranızı e, sıfır beş şu şu doğrulayın. Şimdi bu ne demek arkadaşlar?
Yeni numarayı eklemeden önce diyor ki bu numaranın diyor size ait olup olmadığını ve kod size gelip gelmediğini kontrol etmeleri için arkadaşlar size bir kod gönderiyorlar. O kodu bu ekli olduğunuz numaraya gönderecekler ve gelen kodu, şimdi kodu gönder dediğim zaman farklı bir e, kod girebileceğim bir alan açılıyor ve oraya kodu girip tekrardan gönder dediğim zaman bu sefer yeni numarayı, bakın arkadaşlar, yeni numarayı eklemek için e, yer açılacak ve oraya yeni numaranızı eklediğiniz zaman tekrardan göndere basacaksınız ve yeni numaraya bu sefer bir kod girecek. O kodu da oraya girip tamam dedikten sonra eski numaranız silinip yeni numaranız ekleyecek, eklenecektir arkadaşlar. Bunun için her iki telefonun da aktif olması şart. Aktif değilse çok uğraşmanız lazım arkadaşlar. Bu yüzden her iki numaranın aktif olması dediğim gibi şart. Diyelim ki eski bir numara, yani önceden eklemiş olduğunuz numara aktif değil ve bunun yüzünden size kod geldiği zaman kodu alamıyorsunuz. Kodu alamadığınız için de haliyle yeni numarayı ekleyemeyeceksiniz. Bu sefer ne yapacaksınız arkadaşlar? Buradan geri gidelim. Şimdi arkadaşlar burada bir problemi rapor et bölümü var gördüğünüz gibi. Buraya girdik. Buradan bir sürü arkadaşlar bize seçenek sunuyor. Burada yapacağımız işlemleri bize söylüyor. Burada ne yapmamız gerektiği hakkında bize bilgiler veriyor. Burada mesela burada hesap ve profil diyor arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman görmüş olduğunuz burada birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Hesap yönet kısmından falan filan. Hesap yönete girelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar özel veya genel bir hesap, şifremi nasıl değiştirebilirim, hesap silme, çalınan hesaplar gibi sekmeler veriyor. Burada değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Bizim işimiz arkadaşlar e-posta ve telefon numarası. Biz buraya giriş yaptık. Buradan arkadaşlar bize ne diyor? Bu telefon numarası e-posta zaten kayıtlı. Hesaba bağlı telefon numarasını e-postayı değiştirmek. Bakın burada zaten size söylüyor arkadaşlar dediğim gibi. Siz buraya bir kere tıkladınız. Burada size ne diyor arkadaşlar? Hesap bağlı telefon numarasını e-postayı değiştirmek. Yani ya telefon numarasını veya hesap e, e-posta numarasını diyor değiştirmek. Şimdi buradan e, bize verilen açıklamayı okuyalım. Bir hesapla ilişki telefon numarasını veya e-posta adresini değiştirmek için bir. Ben tuşuna dokunarak profilinize gidin. iki. Sağ üst köşede bulunan tuşuna dokunun. üç. Hesabı yönet, telefon numarasını veya e-posta adresini seçin. dört. Yenisini bağlanmak için mevcut telefon numaranızı e-posta adresinizi doğrulayın.
Şimdi demin size anlattığım konu oydu. Ee, hani her ikisine de kod geliyorsa bunu yapabiliyorsunuz. Diyelim ki her ikisine, birisine kod geliyor, birisine gelmiyor. Ne yapacaksınız burada arkadaşlar? Sorun çözüldü mü? Biz burada hayır diyeceğiz. Hayır dediğimiz zaman burada farklı bir bölüm açılıyor gördüğünüz gibi. Daha fazla yardım ister misiniz? Evet'e basıyoruz. Şimdi buraya bastıktan sonra arkadaşlar böyle bir pencere çıktı karşımıza. Daha önce buradan da anlattığım için burada sabit kalmış bu yazı arkadaşlar. Burayı sildik. Şimdi buradan dört tane fotoğraf ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesi eski telefon numarasını, deminki hesabımı yönet kısmında telefon numaram gözüküyor diye arkadaşlar. Oranın bir ekran fotoğrafını çekeceksiniz. Oranın ekran fotoğrafını çektikten sonra galerinize atın onu. Ondan sonra kimliğinizin arkadaşlar, bakın kimliğinizin e, T C kimlik numarasını e, karalayın, yani saklayarak oradan fotoğrafınızı e, ve seri numarasını gözükecek şekilde fotoğrafı çekin arkadaşlar. Onu da fotoğraf galerinize atın. <clears throat> Ve burada arkadaşlar açıklama bölümünde yazacağınız şu. Kısa ve net bir şekilde arkadaşlar yazmanız gerekiyor. Hem İngilizce yazın hem Türkçe yazın. Evet arkadaşlar, buraya eski telefon numarama, eski telefon numaram kayıtlı olmadığından dolayı, yani çevrim dışı olduğu için arkadaşlar e, kod alamıyorum. O yüzden de yeni numaramı ekleyemiyorum diye. E, yani güzel bir şekilde dediğim gibi e, kısa ve öz bir şekilde e, buraya yazıp demin dediğim gibi ekran fotoğrafını çekip telefon e, kimlik fotoğrafını çekip şuraya bastığınız zaman arkadaşlar buradan albüm bölümü çıkıyor. Buradan da her iki fotoğrafı da ekleyip rapor et kısmına bastığınız zaman bu TikTok'a gidiyor ve TikTok e, yöneticileri oradan e, sizin sorunuzla ilgili ne yapacaklarına bakıyorlar ve oradan size bir bildirim gönderiyorlar veya bir link gönderiyorlar. Oradan e, değiştirebilirsiniz. Tabii ki e, onaylanırsa, hani onay verilirse e, red de gelebilir. E, sizin yazdığınız o yazı veya gönderdiğiniz o fotoğrafta tam emin olmayabilirler de. Hani bu e, olabilir de olmayabilir de. O yüzden ikinci seçenek de budur. Bunun dışında da arkadaşlar hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız. Ee, bunu da bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım e, anlatabilmişimdir. Umarım e, anlamışsınızdır. Bu yüzden arkadaşlar Lütfen e, videoyu dikkatlice e, izleyip bunları yapın. E, demin anlatmak istediğim şuydu arkadaşlar. Buranın bir ekran fotoğrafını çektiğiniz zaman buradaki telefon numaranız gözüküyor ya. Bir de yeni numaranızı da yazarsınız o açıklama kısmında arkadaşlar. E-postayı da aynı şekilde değiştiriyorsunuz. Yani telefonu değiştirme, postayı değiştirme aynı şekilde. E, ikisini de değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.